Burada işe yaramaz adamlar var.
Ah, belim çok acıyor. Ben de öldüm. Siz yaşlı bir dedeye mi sataşacaksınız? <laughs> Ah, belim tutuldu.
Burası yıkık dökük. Çok kolay bir şekilde burada parayı çalacağız. Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Bozuk yıkık kasabamıza hoş geldiniz. İçeri girmek ister misiniz? Ben üstten saldıracağım. Güle güle.
Hadi içeri girelim.
3.
Vay anasını, ne kadar büyük bir yermiş ya.
Evet, şurada jip jantlarımız, atımız, motorlarımız, silahlarımız ve tekerleklerimiz var. Ne isterseniz alabilirsiniz. Şurada da büyülü bitki. Dokunursanız ölebilirsiniz. Dikkatli olun. Buna dokunursanız işte şöyle bir şey olur. Dokunursanız aynen buna benzersiniz.
İlk adam halloldu.
O sırada dışarıda. Öf, çok yoruldum. Bu kapı kırılmayacak anlaşılan. Girmeye çalışayım en iyisi. İçeri gireceğim. Sanırım yörüngenin dışındayım. Ah, canım çok acıdı.
Hayır.
Hey, buraya hırsızlık yapmaya mı geldiniz? Son sözün ne asker?
Başardım.
Aa, bakın burada bir motor var. Canım çok acıdı.
<laughs> Silahları var.
İçeri girme zamanı. Dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt. Sonunda alacağım bu paraları. Evet, en sonunda benim oldu. <laughs> Aa, çok güzelmiş tadı. İçeri nasıl gireceğimi bulamadım. İçeri giriyorum. İçeri girmeyi başardım. Arkadaşlarımı kurtarmalıyım. Hepsini kurtardım. Aa, bir de ateş etsen ne olur? Çok kötü şeyler oluyor.